Beni çek.
Hollanda'nın meşhur yel değirmenleri, inekleri, Holstein mıydı cinsi? Keyif yapıyorlar. Ot yerden, su gölden yaşıyorlar.
İnsan.
İnsanın Hollanda'da inek olası mı geliyor? Onu mu diyeceksin?
Ben demiyorum. Ot yerden su gölden deyince ben geldi.
Bu ev sanırım bu değirmenin sahibi de bu ev. Ee, şöyle kaçtayız şu anda? Kaç? Normal. Ülkemize geçelim. Tarlanın, bu evin sahibi bu ev muhtemelen. Geniş bir tarlası var. Bir tane yel değirmeni var. Güzel. Şu anda Amsterdam'a doğru gidiyoruz. Sahildeydik. Ee, havalimanı da yakınmış buraya. Bakayım uçağı zoomlayınca alabilecek miyim? Evet, uçak kalkmış. K L M buranın yerel uçağı gidiyor. Amsterdam'a doğru gidiyoruz şu anda. Ee, orada bir alışveriş merkezine uğray- uğrayacağız. Bir ihtiyaçlarımızı gideririz. Biraz da merkezde dolanırız. Oradan otele geçeriz. Şöyle son bir turumuzu atıyorum ve kapatıyorum. Şöyle evi ve değirmeni bir arada alıp.